Yepyeni bir Arena of Valor videosundan hepinize merhabalar arkadaşlar. Arena of Valor'da gerçekten dolu dizgin ilerliyoruz. Yine önümde Arena of Valor çarkı var ve yine içerisinde inanılmaz kötü challenge'lar var. Bu challenge'ları yapamadığında cezasını çekeceğim arkadaşlar. Zaten bunu biliyorsunuz. Aynı zamanda bu videoya like atarsanız gerçekten mutlu olurum. Arkadaşlar oyundaki adım Mini Laskopat. Beni mutlaka arkadaş olarak eklemeyi unutmayın. Açıklama bölümündeki linkten ve aynı zamanda yorum kısmındaki linkten oyunu ücretsiz olarak indirip beni arkadaş olarak ekleyebilirsiniz. Yani belki bir maçta denk geliriz, beraber maç atarız, anladın mı? Zaten canlı yayınlarda da zaten oynamaya başladım. İlla ki yani karşılaşırız oyunda. İlk challenge'ımızla beraber başlıyoruz. Ne geliyor? Kırmızı gel. Rastgele ile 3 dakikada 3 kill alamazsam 1200 kupon al. Okey, tamam. Direkt ben rank maçı yapacağım. Hazırım tabii ki. Ve burada bir tane hero var. Gözlerimi kapattım. Rastgele. Şu. Aa, bu neymiş? Evet, Telanas'la oynuyormuşum. Yani çok fazla oynadığım bir hero değil açıkçası. 3 dakikada 3 kill. Tamam. Sanırım 1 dakikası falan o alana gidene kadar, rakiple karşılaşana kadar gidiyor. Valla ben bayağı... Aa, 2 kişi geldiler. Biraz atacağım. Şöyle bir... Allah! Hayır, tamam. Bir kill aldım. Çok basitti. 2 kill aldım. Bayağı basitti. Bayağı basitti. Ben bir orta koridora gidiyorum. Orta koridorda illaki birini bulurum diye tahmin ediyorum. Geldi. Ona bir vuruş, bir de böyle, bir de böyle ve 3. killimi aldım. 1 dakika içerisinde 3 kill aldım. Bakayım şunu öldürebilecek miyim? Şöyle bir tane 4 kill maşallah. Gel buram gel. Al al. O bayağı sağlam vuruyor lan bu karakter. Çok iyi lan. Üst koridorda büyük bir savaş var. O savaşın içine katılmak istedim ben kendim. Şöyle bir şöyle aldım onu da, çok iyi, çok iyi, çok iyi. Vallahi bayağı koridor koridor dolaşıyorum. Bir şeyler Allah. Valla bir tane de kule yıktım. 3 dakika içerisinde 7 kill aldım ve bir tane de kule yıkılmasına vesile oldum. Bence gayet iyi. Ve maç sonunda 15 kill'in 10'unu aldım ve gerçekten güzel başardık. Bu challenge'ı iyi başardık yani. Tekrardan çeviriyorum çarkı. Ne geliyor? Arthur ile maçta 15 kill alamazsam pencereden ben bir malım diye bağır. Oo, Arthur bu arada hiç oynamadım şimdiye kadar. Arthur aldım abi. Yakın savaşçı değil mi bu? Aynen aynen. Üst koridorda oynayacağım. Oğlum daha önce gerçekten Arthur'u oynamadığıma çok üzüldüm şu anda ya. Hiç bilmediğim bir hero ile oynamak gerçekten beni geriyor şu anda. 15 kill bayağı zor. Maçı hemen bitirmemeye çalışacağım. Elimden geldiği kadar uzatmaya çalışacağım. Geldi bir tanesi. Savaşalım bakalım. Şöyle bir tane. Allah şop hop hemşerim. Hop ne yapıyorsunuz? Bir kill bende mi? Kill bende mi? Kill bende. Kill bende. İkincisini de kafasına koyuyorum. 2'de 2. Gel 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 gel. Aga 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 aga, o kill benim lütfen. Benim çok iyi. Al bunu. Oğlum Arthur bayağı sağlam ha. Şu dönme hareketini çok sevdim ben. Bir tane daha koydum. Gel gel böyle gel. Oo ye baby. O neydi lan? Onu bana bırak. Onu bana bırak. Beni bana bırak. Aynen aynen. Şunu da bir al.
Al bunu. Al, al. Hayır, benim killimdi, çaldın onu. Gel hacı gel. Gel gel gel. Bir. Bir. Hayır hayır hayır. Çok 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 arada kaldım. Çok arada kaldım. Hayır. Buradan çıkmam lazım. Buradan çıkmam lazım ve galiba aldılar beni. Alamadılar lan. Üste git. 13 killdeyim. Lan maç bitecek. Çabuk yetişmem lazım lan. Aga lütfen challenge yapıyorum. Bana 2 tane kill salın. Maç bitecek lan. Lan hayır ya. Hayır, yetişemedim ya. Ben bir malım diye bağıracağım. Aslında güzel oynarım. Çok killimi çaldı oradaki atlı karakter yanımdaki. Neyse, MVP oldum. 7 asist 13 kill. Ben bir malım diye bağıralım geri zekalı gibi. <laughs> Oğlum çok zorlanacağım lan, mahallede beni tanıyorlar. Ben bir malım. Gerçekten malım bu arada. Bir kere daha çeviriyoruz. Ne gelecek? Telanas ile maçı 15 farkla kazanamazsan bir kostüm satın al. Okey. Telanas'la zaten ne yapabileceğimi zaten biliyorsunuz. Telanas'ı aldım. Gelin bakalım acılar. Oo yeah baby. Baby'ler. Hey hop hoppa. Tamam güzel, bir kill. İlk kill bizde. Çok güzel. Kule altındasın mal. İkinci kill de bizde, çok güzel. Kardeşim yenilen pehlivan güreşe doğmaz demişler değil mi? He, ne diyorsunuz? Yine mi aldık? Güzel, 5 kill. Oğlum Telanas'la bayağı seri kill alıyorum ha. Evet, ilk kule bizde. Çok güzel. Yavaşlat ve şöyle de bir sana. Çok güzel. 2. Çok güzel, çok güzel, çok güzel. Hayır bana vurma, bana vurma, tamam çok güzel. Ve şunu bir sana bir al. Şunu da bir aa, hayır hayır hayır. Ölmemem lazımdı. Sen gel, sen gel. Gel sen. He he, aynen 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 kardeşim aynen. Oo, erittik seni, erittik. Farkında mısın erittiğimin? O kuleyi alırız, o kuleyi alırız. Alırız o kuleyi. Vur, vur kuleye, vur kuleye. Vur kuleye, acıma. Şöyle hızlı seri seri serisinden bir kill daha. Serisinden bir kill. Oğlum salmıyorlar. Salsalar alacağız oraları. Oğlum cidden aşırı kill aldım lan. Anlatamam yani ne kadar kill aldığımı. Gir içeri, al şu kuleyi, al şu kuleyi, vur kuleye. Vur kuleye. Başka yere vurma. Sadece kuleye vur. Sadece kuleye vur. Lan sadece ben mi kuleye vuruyorum? Vur işte. İşte bu. Yine MVP seçildim. Çok güzel. 30 kill'in 15'i benden yine her zamanki gibi. 15 farkla değil de 26 farkla kazandık. Daha iyi. Evet, direkt çevirelim o zaman şu anda. 3 tane challenge'ımız kaldı sadece. Natalia ile ilk kill'i alamazsan helikopterini kır. Aga be. Ulan aga be. Gerçekten cidden çok üzülürüm ben bunu kırarsam. Vallahi çok üzülürüm. Lan senelerdir şurada lan. Vallahi kırık kırık yine oraya koyarım ben bunu ama kırmak gerçekten istemiyorum. Natalia lütfen hadi ya. Abi ilk kill'i almam lazım. Ne olursa olsun almam lazım. Natalia gerçekten çok iyi bir hero. Vallahi bak. Ha bir de oyundaki ilk kill mi, takımdaki ilk kill mi? İlk kill dedi. Oyunda veya takımda ben fark etmez. Basıyorum abi, vur vur Natalia, vur Natalia, vur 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 vur. Hayır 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 hayır, bir tane daha vur. Oyundaki ve takımdaki ilk kill.
Helikopter kurtardık yine ya. Cidden. Of be. Abi cidden kırmak istemiyordum bu arada. Vallahi bak. Ya 10 dakika boyunca maçın bitmesini falan bekliyorum. Maçtan ayrılınca falan böyle ceza falan çekiyorsun. Kendi takım arkadaşlarının oyununu etkilediğinden dolayı her seferinde böyle 10 dakika falan maçın bitmesini bekliyorum ama olsun. Yine MVP olduk. Yine iyi oyun oynadık. 20'ye yakın kill aldım ya. Oyun bayağı uzun sürdü. Evet, 20 kill, 50 kill'in 20'sini ben almışım. Güzel, gayet iyi. Ve yine döndürüyorum. Bakalım ne oldu? Oyunda yıkılan ilk kuleyi sen yıkamazsan hero satın al. Tamam. Evet, Voley'ini aldım bu sefer. Cristiano Ronaldo alalım. Bu arada helikopterim gerçekten kurtuldu. Vallahi anısı var ya. Vallahi kulelere odaklanacağım. Öncelikle selamun aleyküm arkadaşlar. Tamam yakaladık. Ömer tut onu, tut onu. Tut onu, al bunu. Tut da bunu. Güzel. Nice. Tut onu, tut onu, tut onu, tut onu. Çok güzel. Vur, aldık kuleyi. Aldık, aldık kesin. Onlar gelene kadar almışızdır. Güzel, ilk kule bizde. İlk kule bizde maşallah. Neyse, bence challenge'lar yeterli. Bu arada bir şey göstermek istiyorum size arkadaşlar. Yani sağ taraftaki hediye paketine tıkladığınızda One Punch Man etkinliği var arkadaşlar. Burada çok güzel kostümler falan filan alabilirsiniz. Raz'ın mücadelesi One Punch Man. Burada Go'ya bastığınız zaman arkadaşlar şöyle bir yol açılıyor. Tamamladığınız zaman çok çeşitli etkinlikler kazanabilirsiniz. Ben de bunu oynamaya başlayacağım artık yavaş yavaş. Siz de benimle beraber oynayın. Raz'ın kostümünü falan beraber alalım. Gerçekten güzel bir etkinlik olacağını düşünüyorum. Dediğim gibi arkadaşlar oyunu aşağıdaki indirme linkinden indirip beni arkadaş olarak ekleyebilirsiniz. Tekrardan gösteriyorum arkadaşlık şeyimi. Mini Laskopat olarak görebilirsiniz. Oyunu indirin, beni arkadaş olarak ekleyin. Canlı yayınlarda oynayabiliriz. Bakarsın şeyde oyun içerisinde karşılaşırız, oynarız yani gerçekten sizle oynamak isterim. Aynı zamanda videoyu beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Bu taraftan bir önceki Arena of Valor videosuna gidebilirsiniz. Buradan da Minecraft videosu var. Gerçekten çok güzeldi. Yeni sezon, ikinci sezon. İlk bölümünü kaçırmayın. Buradan da kanala abone olabilirsiniz. Hadi sizleri seviyorum. Hoşçakalın. Bye bye.